Ramazana günler kala fırsatçılar yine sahnede. Bakliyat, salça, yağ gibi temel ürünlerin bulunduğu koli ve sepetlerin 15 gün içinde fiyatları bir hayli arttı. Uzmanlardan da fırsatçıları şikayet edin uyarısı geldi.
Fiyatlarda artışlar oluyor.
Fırsatçılar iş başında.
Şu 300 liraydı, şimdi 500 lira.
Artmış.
Evet, arttı.
Başladıktan sonra olacak mı artış?
Onu bilemeyiz.
Ramazana günler kala fırsatçılar yine her yıl olduğu gibi kolları sıvadı.
Hemen hemen her Ramazan'da böyleyiz zaten.
Bakliyat, makarna ve salça gibi temel ürünlerin olduğu Ramazan kolileri ve sepetlerin fiyatı sadece 15 günde arttı. İşte örnek bir Ramazan kolisi. İçinde bir ailenin ay boyunca tüketebileceği sahurluk ve iftariyelik malzemeler var.
Süt, yoğurt, tavuk, kıyma, çay, kahve, zeytin, pirinç, bulgur 25 tane ürünün içinde olduğu bir Ramazan kolisi.
Böyle bir Ramazan kolisinin fiyatı 1 Şubat'ta 3614 liraydı. 15 Şubat'ta fiyatı 3723 lira oldu. Yani fiyatı sadece 15 günde
%3.03 artış söz konusu.
Fırsatçıların yaptığı sadece 15 gündeki artış bu.
Geçen yıl ne kadardı, bu yıl ne kadar?
Geçen yıl 2757 lira. Bir yılda 3723 liraya ulaşmışız.
Yani geçen yıldan bu yana %32 arttı.
10 günde değişen fiyatlarımız da var.
Fırsatçılığı görenler Haksız Fiyat Değerlendirme Kurulu'na, Ticaret Bakanlığı'na şikayette bulunabilirler.